Ben de kardeşimi alabilir miyim? Uyandıramadım.
Evet. Sen tavşan mısın? Aferin sana. Hadi. Al bakalım.
Koronavirüs yayılımından dolayı 0-14 yaş grubu çocuklarımızın ilk defa dışarı çıktıkları gün, yaklaşık 2 aydır evden dışarı çıkamıyorlar sokağa çıkma yasağından dolayı. Çocuklarımız bugün ilk defa parklarımızla buluştular, sokaklarla buluştular ve arkadaşlarıyla da sosyal mesafeyi koruyarak oynamaya başladılar. Bizler de Yeşilyurt Belediyesi olarak çocuklarımıza özel çocuk maskesi ürettirdik ve üretmiş olduğumuz çocuk maskelerimizi de Seyran mahallemizde başlayarak dağıtmaya başladık. Tabii kısıtlı sürede olsa çocukların dışarıya çıkıp enerjilerini boşaltması, dışarının atmosferini görmesi de 2 aylık bu süre içerisinde eve kapanmışlıklarının dışarıda hareketlenmesi bizleri de mutlu etti. Görüyorum ki onları da fazlasıyla mutlu etmiş. Bizim her şeyimiz, geleceğimiz, olmazsa olmazımız çocuklarımız. Bizler çocuklarımız için ne yaparsak o az diye düşünüyoruz. Çünkü onlara hem iyi bir ülke bırakmamız lazım, hem iyi bir gelecek, iyi bir çevre, iyi bir şehir bırakmamız lazım. Bütün güzellikleri, iyilikleri yarınımızın sahibi olan, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza ne yapsak da azdır. O yüzden biz çocuklarımızı çok seviyoruz. Bütün faaliyetlerimiz, emeklerimiz onlara güzel bir gelecek hazırlamak için biraz daha tedbirli olmalıyız. Sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz. Ülkemizde birazcık kontrol altına alındı ama bu tamamen virüsün bittiği anlamına da gelmez. Yine vakalar duyuyoruz. Azaldı belki ama nihayetinde bitene kadar da bu mücadelemizi, bu emeklerimizi aksatmadan devam ettirmemiz gerekiyor. Bugün de böyle bir etkinlikle farklı bir alanda çocuklarımızı mutlu etmeyi başardık. İnşallah bundan sonra da bu şekildeki güzel etkinliklerimiz aksamadan devam edecek.
Teşekkür alacağım abi. Sen almışsın eline bir tane. Aferin sana. Al. Kaç tane bakalım.